Tabii hayatı yaşarken örnekleri çok olan dava adamı atanmışlarla beraber olduk. yirmi beş otuz seneye belki dayanır veya yirmi yirmi beş seneye dayanır. Yani İstanbul'da hep gezer dolanırken hani Rabbimize anlatacak birilerini bulabilir miyiz? Nasıl edebiliriz? Ne edebiliriz? Ta Beykoz'a gittim, ev Fatih. İki saatte gidiyorsun. Otobüsler, vapurlar, yürümeler. Bir iki saatte de dönüyorsun, dört saat. Gezer dolanırken P T T'den emekli bir Osman amca. Ne derseniz olur hocam dedi. Hep dediğimizde hani gelin bir araya gelelim, ahbapları, dostları toparlayalım. Allah için nasıl yaşanır, Resulullah için nasıl yaşanır, bu nesil için nasıl yaşanır, bu güzellikler nasıl muhafaza edilir? Onların hesabını, kitabını yapalım ne olursunuz. Mahallen ne lazımsa o iş için koşalım, koşturalım ne olursunuz. Tabii herkesin reddettiği, hadi be dediği, kapıları kapadığı, kalplerin tamamen bu işe paslı kilitlerle mühürlendiği bir dakikada Osman amca bize he dedi. Haftada bir gün kalkıp ta Beykoz'a sohbete gidiyorduk. Yaşlı da bir hacı anne, kendisi de yaşlı. Uzun müddet yalvarma, yakarma, dualardan sonra bir evlatları olmuş, on yedi yaşında. Gidip geldikçe, sohbet ettikçe hep dizimin dibine otururdu, ağlardı. Hocam öyle mi böyle mi? Ertesi hafta bir evvelki haftanın özetini verirdi. Mektepte şu arkadaşıma böyle yaptım, buna böyle yaptım. Yine bir gün çarşamba sohbete gittik akşam. Bir değişiklik var. Hacı anne bizi hiç karşılamazdı. Hep sütür arkasından Şevki Hoca hoş geldin diye bağırırdı. O da Hasan amcanın yanında hoş geldin, hoş geldin. İçeri girdik. Bir masa kurulmuş. Aman yarabbi, üzerinde baklavalar, börekler, zeytinyağlılar, neler var neler. Bir türlü meseleyi çözemiyorum. Hiç tebessüm etmeyenler tebessüm ediyorlar. Neyse sohbeti yaptık, ettik. Tam kapıdan sohbet bitti, çıkacağız. Hasan amca, Şevki hocam bir durumumuz var, arz edebilir miyiz? Hayrola Hasan amca, bizim evlat var ya dedi. on yedi yaşındaki çocuğu. Okuldan eve gelirken bugün tam orta yerde bir taksi çarpmış, ruhunu teslim etti. Mahalleli geldi beni buldu. Hasan amca evladın dediler. Geldim ki asfaltta boylu boyuna yatıyor. Benden daha uzundu.
Allah verdi, Allah aldı. Ne diyeyim dedim. Çullara sardık. Eve götürüyoruz ama acaba hanım ne diyecek? Nasıl tahammül edecek? Tam onu düşünürken çaldım zili. Hanım açtı. Hayrola dedi. Dedim ki bizim çocuk işte böyle böyle trafik. Aman efendi. Allah verdi, Allah aldı ne olur. Bugün Şevki hocalar gelecek. Evimizde Allah ve Resul adına sohbet edilecek. Nesil adına sohbet edilecek. Onun anıldığı yere o Nebi geliyormuş. Al evladı arka odaya da gelenlerin huzurları bozulmasın ne olursun. Tabii bir ana bunu söyleyen. Şefkatlilerin şefkatlisi, şefkat kahramanı. on yedi yaşında bir evlat uzun müddet dualardan sonra gelmiş. Hemen arkaya almışlar. Ana geçmiş mutfağa. Evladım zeytinyağlı dolmayı seviyordu, abileri yesin. Şu böreği seviyordu, abileri yesin. Bu tatlıyı seviyordu. Hep onu meğersem masanın üzerindekiler hep evladın sevdikleriymiş. Nerede dedim, arka odada gittim. Nurulana Nur çocuk delikanlı boylu boyuna yatıyor. Dedim Hasan amca izin verir misin? Bunu ilkindiye kaldıralım. Hani hemen gitmesi lazım ama. Arkadaşlar böyle bir şakirdin, böyle bir delikanlının, böyle bir dava adamının, böyle bir atanmış kişinin şeyinde olsun, ne olursun, cenazesinde olsun. Tabii o gün telefonlarla zor duyuruluyordu. İlkindiye kaldıralım deyince baş üstüne ne derseniz olsun. Arkadan Hacı anne de aynı şeyi söyledi. Tamam hocam ne diyorsanız olsun. İlkindi namazına gittik. Mahşeri bir kalabalık, aman ya Rabbi. Namazı kıldık, bir huşu, bir ağlama, bir sızlama. Omuzlarda götürdük delikanlıyı. Tam defnediliyor. Tabii mezara indirileceği zaman e, bakamadım ben. Arkada selva ağacının dibine oturdum. Orada Yasin-i Şerif okuyorum. Arkadaşlar da defin işiyle uğraşıyor. Beyaz sakallı, beyaz cübbeli bir pirifani yaşlı bir zat geldi. Kim bu Allah aşkına dedi. Kimi soruyorsun dedim. Hani şu defnedilen çocuk dedi. Kim bu dedi. Hayrola ne oldu ki dedim. Vallahi dedi tanımıyorum ama o caminin avlusunda meleklerden yer bulamadım ki ayakta durup da namazını kılayım. Cenazesini kıldıran kimdi biliyor musun dedi. Vallahi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Cenaze namazını da o kıldırdı. Kim bu Allah aşkına dedi. Ne diyorsun dedim o şaşkınlıkla. Arkadaşım birine dedim ki şu arkadaş kimse aman bunu bulun şey edin. Bir bakın şuna. Delikanlıyı peşine saldım. üç beş dakika sonra döndü geri geldi.
Vallahi dedi hocam bir anda kayboldu adam, bulamadım dedi. Ne tarafa döndü, ne etti falan, geçti gitti. Hani melek miydi, semek miydi, kimdi, neydi bilemiyorum. Ama şunu çok iyi biliyorum. İnanıyorsan, varsan, davam dediysen, Rabbim dediysen, Nebim dediysen, onun nesli dediysen, bu adlar, bu isimler yerde kalmasın demeye gayretin var ise, yerin, durumun, şeklin ne olursa olsun, ister fakir, ister zengin ol, ister burada, ister başka yerde, yalnız değilsin. İnanıyorsan, varsan yalnız değilsin. Her yerde, her zaman o Nebi, o vefalı gelir, seni illaki bulur. Tabi dava adamlığı olma Allah sevgisiyle başlar dedim. O sevgiyi hayata geçirmekte, o sevgiyle bütünleşmekte, ara sıra o sevginin hani neresindeyim, nasılım, kendi kendini kontrol etmek de ayrı bir erdemliktir.
Çünkü aynı zamanda çok böyle ince bir çizgi var değil mi Mehmet Şevki abi? Hani o kendi kendimizi sorgulamazsak, bir hesaba çekmezsek önce kendi kendimizi, Allah korusun farkına varmadan bizi bir şeyler içine alıp çevirmeye başlıyor değil mi?
Mutlak ve muhakkak.
İşte onun için insanın yanındakiler önemli, çevresi önemli, dostları önemli, bulunduğu ortamlar önemli değil mi?
Evet. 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 Yani gerçek dost, hakiki dost, ebedi dost, el ayağa öpülecek dost, yakana yapışıp neredesin, ne yapıyorsun, gözyaşın var mı, ibadet-i taatın var mı, bu nesl için bir gayretin var mı? Allah'ın sana verdiği bu emanetleri Allah yolunda ne kadar harcıyorsun? Hiç düşündün mü bir gün yirmi dört saat? Bu yirmi dört saatte Allah sana verdiği eli, dili, kaşı, gözü, evladı, iyali, parayı, pulu almamış. Almamış da bu yirmi dört saatte sen Rabbine ne verdin? Bu hesabı hiç yaptın mı? Nebine ne verdin? Bu hesabı hiç yaptın mı? Hani deve kuşu gibi insanın kafasını kuma sokması kendini kurtarmaz ki. Nasıl olsa gidiş bizi bizden daha iyi bilen Cenab-ı Allah'a değil mi? Belki ferasetin dünyevi, aklın dünyevi, yaptığın hataları eşinden, akrabandan, dostundan, yakınından gizlemeye kafi gelir ama e seni senden daha iyi bilen Allah'tır. Ne gizleyebilirsin ki? Onun için kul açık olmalı. Hakiki vefalı olan işte birbirine nasılsın, ne yapıyorsun, niye halin böyle? Bir gün sen gezerken, dolanırken gözün bir şeye ilişmişti de hemen çevirmemiştin. Bir gün sen yalan yanlış konuşuyordun galiba deyip Onu ikaz etmeli. Yol biraz bozuk, çarşı pazar biraz bozuk, nesiller biraz bozuk. Tüm bu bozukluklar içerisinde hani dava adamları adanmışlar, bir de kendileri için böyle birbirleri için gayret etmezlerse, birbirlerini yoklamazlarsa, imtihana tabi tutmazlarsa, sorgu suale tabi tutmazlarsa, Allah aşkına nasıl olacak ki bu iş? Arkadaşına en fazla kötülüğü yapıyorsun demektir. Atmışsın selin önüne, gitsin gittiği yere kadar demektir bu. Onun için vefalı olma bu meselenin aslında özünde yatıyor. Allah o vefalılardan etsin inşallah.
Geçenler. Amin, amin hocam. Geçenlerde birkaç gün önce e, hanımlarla böyle bir toplantımız vardı. O toplantıda da e, Türkiye'yi okumak için gelen Türkmenistanlı bir kızımızla tanıştık hocam. E, bu Türkmenistanlı kızımız dedi ki e, işte kalkıp buradan Türkiye'den Türkmenistan'a bir şeyler öğretmeye gelen abilerimiz, ablalarımız oradaki okullarda öğretmenlik yaptılar. Ve biz çok iyi bir eğitim aldık orada bu okullarda. Ve baktığınızda e, hani burada Türkiye'de asgari ücret atıyorum altı yüz liraysa orada iki yüz lira, üç yüz lira ve orada aldığınız parayla burada hiçbir şey yapamazsınız. Hani para için deseniz para için değil. Ve e, herkes böyle bir şeylerini bırakarak oraya geldi. Ve tek amaçları bize en iyi eğitimi vermekti. Sadece bunu duruşlarıyla yaptılar, hal dilleriyle yaptılar. Ve bizim nüfus cüzdanlarımızda Müslüman yazardı ama benim babam dedi, o şu anda doktorasını yapıyor o kızcağız. Benim babam Peygamber Efendimizin adını iki sene önce öğrendi daha dedi hocam. Peygamber Efendimizin adını iki sene önce öğrendi dedi. Muhtemelen bu kızımızdan öğrendi Efendimizin adını. Hani evet hepimizde yazıyor o Müslüman ama işte acaba biz ne kadar neyiz değil mi?
Evet.
İşte o gönüllüler olmasa belki o kızımızın babası hiç peygamberinin adını öğrenemeyecekti hocam. Değil mi?
Evet. Daha bir şey, ben biraz daha sarahaten şöyle açık, dobra diyorlar ya, öyle söyleyeyim.
Buyurun buyurun hocam.
Yani bu hizmetin, bu akışın, bu güzel oluşumun içinde olmayana, yani bu meseleleri anlatmak, bir dava adamını anlatmak veya bir üniversite mezununun Türkiye'de kalsaydı atı, yatı, katı neleri olacaktı, onları terk edişini anlatmak, anasını babasını razı ederek ne olursunuz durun, hele bana dua edin, sırtımı sıvazlayın deyip el ayak öpmek, neydir, nasıldır, nasıl olur bunu anlattığında eğer işin içerisinde değilse bunu anlaması fevkalade ciddi zor. Ve aslında Bütün gittiğimiz yerlerde de bunun zorluklarını çektik. Resmi devairlerde ben vakıf başkanıyım. Bunun çok ciddi zorluklarını çektim. Hani diyenler oldu, hani bizi mi kandırıyorsunuz, bizi mi aldatıyorsunuz? Biz e, maaş üstüne maaş veriyoruz, harcırah veriyoruz, kira verip bilmem ne yapıyoruz. Giden yok ama seninkisi üniversiteyi bitirmiş, koca koca üniversiteler. Eksi altmış üç, eksi altmış beş derecede gidecek, asgari ücretin daha altında da çalışacak, olacak şey mi bu? Böyle dertlenme, dertlenme, dertlenmeler olunca, böyle telipler, bağırmalar, çağırmalar, inanmamalar olunca muhterem büyüğüme arz ettim, dedim ki hocam hep böyle böyle. Ağladı, ağladı. Aynen şunu söyledi. Ah Mehmet Şevki Bey, ne diyeyim? Keşke onlar da bir defa olsun. Ne diyeyim, bir defa olsun. Bu abilerin içerisinde bulunsalar, o atmosferi bir yaşasalar, Allah için nasıl bir araya gelinir? Allah için nasıl verilir? Allah için nasıl koşulur, koşuşturulur? Onun için nasıl gözyaşı dökülür? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem sevgisi neydir? Bir defa aramıza girip görseler bu sualleri hiç sormayacaklar ama ne diyeyim, ne diyeyim? Onlar bir vadide, siz bir vadide. Yani Kur'an bir vadide, biz bir vadide der gibi o yönlü bu zorluklar, bu meşakkatler olacak diyor.